Acılar kıyaslanamaz diyor Shakespeare.
Dereler ağıt ağıt akar.
Ve ateş düştüğü yeri yakar.
Efendim bildiğimiz kadarıyla üç oğlunuz var.
Doğrudur. Allah bağışlarsa.
Askerliklerini yaptılar mı?
O nasıl söz öyle hanımefendi? Vatan vazifesi kutsaldır. Büyükler yaptı, küçük de önümüzdeki yıl yapacak. Ya askerliğini yapmamış adamı ben şirketime ortak eder miyim ya? Mirasımdan vallahi men ederim ha.
Büyük oğlunuz nerede yaptı efendim askerliğini?
İstanbul'da biliyorsunuz benim büyük oğlum ünlü bir sinema oyuncusudur.
Kanka tamam ayarladım ben o işi. Tamam gideceğim çekime.
Ya sen nasıl asker adamsın anlamadım ki, her gün her gün dışarı çıkıyorsun.
Karıştırma şimdi.
E peki ne yapacağız bugün?
Güzelim önce çekime gideceğim. Oynamam gereken bir iki plan var. Sen de gelirsin. Ondan sonra ne istersen yaparız, tamam mı?
Ama hayatım hem askersin hem filmlerde oynuyorsun. Nasıl oluyor bu iş?
Ya kızım ahiret soruları soruyorsun. Bu takma bıyığı boşuna mı taktık? Geçen gün filmimi seyretmişler. Ben de <laughs> aman efendim olur mu hiç dedim. Görmediniz mi o filmde bıyıklıyım. Yani filmi askerden önce yapmıştım.
Ya benim ortanca oğlan askerliğin tam ortasında hastalanmasın mı?
Aman anne ya. Burada şartlar çok ağır. Yalvarırım babamın gönlünü al. Nüfuslu adamdır o. Bir yolunu bulur.
Gene ne var hanım?
Oğlan telefonda ağlayıp duruyor.
Ya böyle şeyler için beni niye rahatsız ediyorsun? O da herkes gibi yapsın askerliğini.
Ama sınıra gönderilme riski çok fazlaymış.
Hı, tamam sen merak etme hallederiz. Hadi eve git sen.
Ama büyük oğlunuz paralı yaptı askerliğini.
Ama neticede yaptı. O zaman paralı askerlik çıkmıştı hanımefendi. Ya bana niye bu soruları soruyorsunuz? Türkiye'nin en büyük çarşısını nasıl yaptın? Şu dikmiş olduğum gökdelen Orta Doğu'nun en yükseği desene. Bütün bunları nasıl başarıyorsunuz diye sorsana.
Merhaba anne. Merhaba baba.
Ne haber lan? Tıraş yakışmış.
E ben bavulumu alayım. Ha?
Adama dönmüşsün.
Sağ ol baba.
Aklına kötü bir şey gelmesin. Ben bir gaziyim. Senin bu mertebeye ulaşabilmen için 40 fırın ekmek yemen lazım.
Ana! Ana abim geldi.
Abin mi? Nasıl olur? İzin mi almış?
Abi.
Oğlum!
Ana?
Oğlum!
Alt tarafı bir bacak be ana. Niye üzülüyorsun ki? Bak oğlun sapasağlam karşında.
Oğlum! Oğlum!
Anam.
Aa, ne ağlıyorsun dede? Sanki sen askerlik yapmadın.
Sevinç gözyaşları lan bunlar. Şimdiki askerlik de askerlik mi? Ben 5 sene askerlik yaptım.
Sizler kahkahalar savuruyorsunuz. Biz sizler gibi hiç gülemedik. Bir aileden iki evlat. Siz evlat acısı nedir bilir misiniz? Siz sefa sürerken biz tabutların başında ağlıyoruz. Neden sizce? Neden cenazelerde ağlayanlar sizlerden olmaz? Siz buna vakit ayıramayacak kadar meşgulsünüz. Sizin çocuklarınız sahte raporlarla ortalıkta gezerken vatanı kollayıp gözetmek bizim çocuklarımıza düşer. Siz hanımefendi, siz şehit analığı nedir bilir misiniz? Hiçbir zaman bilemeyeceksiniz. İşte farkımız burada.